Kesikköprü Köyü Muhtarı Hüseyin Erdemir'le Kesikköprü Hanı hakkında röportajımızı izliyorsunuz.
Şu anda Kesikköprü köyünde burada bir handayız. Kesikköprü Köyü muhtarı Sayın Hüseyin Erdemir Bey ile beraberiz.
Erdemir.
Hüseyin Bey, burayla ilgili bilgilerinizi anlatabilir misiniz?
Şimdi burasının tarihi 1200 küsürlere dayanıyor. Buranın Kesik Köprüyle buranın tarihi aynı.
Aynı yapılmış.
Aynı yapılmış. Hani burası İpek Yolu üzerinde bulunan köy, han. Gelen yolcu burada devesiyle kendisi burada kalıyorlarmıştı yol üzerinde. Şimdi burayı ben 3 sene önce Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nde köy adına almıştık. Elektriğini Vakıflar Bölge Müdürlüğü yaptı. Elektrik tesisatını. Daha sonra da valilik ve özel idare kanalıyla içine işte tadilatlarını yaptırdık. Dış havlu tadilatlarını yaptırdık. Suyunu aldık. Hani böyle bir çalışmamız oldu. Şu anda da özel idareye devrettik.
Peki daha önce nasıl kullanılıyordu burayı?
Daha önce benim bildiğim 50 küsür senedir hiç öyle bir kullanım amaçlı hiçbir şey yapılmadı burada.
Herhangi bir şekilde kullanılmadı.
Şu anda da özel idare buraya Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne bir yazı yazdı. Herhalde bir restoran tipi bir şey yapılacak buraya.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hani gelip de bu tarihi kervansarayımızı tanıttığınız için ben size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Buradaki yaptığınız olduğunuz çalışmalardan biz de memnun kaldık. Çalışmalarınızın devamını dileriz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.